Merhaba arkadaşlar, ben Bankacılık ve Sigortacılık birinci Öğretimden Şirin Karakaya. Şimdi sizlere Bollinger Bantları ve M A C D göstergesini anlatacağım. Bollinger Bantları. Queen Bollinger yirmi periyotluk bir hareketli ortalamanın alt ve üstüne iki standart sapma değeri kadar birer bant çizerek Bollinger Bantları elde edilmiştir. Veri değerlerinin yüzde doksan beşi ortalamanın iki standart sapma kadar farklılık gösterir. Bollinger Bantları ortalamaların üst veya altına iki standart sapma uzaklığına çizildiğine göre bu da fiyat hareketlerinin yüzde doksan beşinin bu iki bant arasında kalacağı anlamına gelmektedir. Başka bir ifadeyle eğer mevcut fiyat ortalamasından iki standart sapma kadar uzaktaysa normal dağılıma göre bunun her yüz oluşumundan beşinde gerçekleşmesinin beklendiği anlamına gelir. Dolayısıyla fiyat ya geri dönüp tekrar ortalamasına dönecek ya da trendin onu yakalamasını bekleyecektir. Ortalama ya üstte ya da alt çizgi arasında hareket eder. Üst çizgiler fiyatı yüksektir. Mumlar alt ve üst çizgi arasında dolaşır. Ortalamanın üstünde ise fiyat yükselir. Ortalamanın altına inerse de fiyat düşüşe geçer. Alt bantta alım işlemi yapılır, üst bantta alım kapatılır. Şimdi sizlere M A C D göstergesini anlatacağım. M A C D göstergesi biri hızlı diğeri yavaş iki adet üstel hareketli ortalamadan oluşur. Bu hareketli ortalamalardan küçük olanın on iki ve büyük olanın da yirmi altı periyotluk olması belirlenmiştir. M A C D eğer pozitif tarafta yükselmeye devam ediyor ise bu hızlı hareketli ortalamanın yavaş olanın üzerinde olduğu ve aradaki mesafeyi aştığı gö-, aştığını gösterir ki bu da fiyatların ortalamadan daha hızlı yükseldiğini, yani piyasanın bir yukarı trend içinde olduğunu ifade eder. M A C D çizgisi hala pozitif tarafta ama alçalıyor ise hızlı hareketli ortalamanın hala yavaş olanın üzerinde olduğu ama aradaki farkın kapandığını gösterir. Ki bu da piyasanın hala yukarı trende, trendde bulunduğunu ancak yukarı trendin kuvvetini yitirmeye başladığını ifade eder. M A C D eğer negatif tarafta alçalmaya devam ediyorsa bu hızlı hareketli ortalamanın yavaş olanın altında olduğu ve aradaki mesafeyi aştığını gösterir ki bu da fiyatların ortalamadan daha hızlı düştüğünü, yani piyasanın bir aşağı trend içinde olduğunu belirtir. M A C D çizgisi hala negatif tarafta ama yükseliyorsa bu hızlı gö-, hareketli ortalamanın daha yavaş alan, daha yavaş olanın altında olduğu ama aradaki farkın kapandığını gösterir ki bu da piyasanın hala aşağı trendde bulunduğunu ancak aşağı trendin gücünü yitirmeye başladığını ifade eder. Sıfır çizgisinin ne çok üstüne ne de çok altına inmeden sıfıra yakın yerlerde hemen hemen yatay olarak hareket eden bir M A C D çizgisi piyasanın trendsiz olduğunu gösterir. Yatay piyasalarda M A C D M A C D çalışmaz. Eğer M A C D'nin dokuz periyotluk ortalama hareketi M A C D'yi yukarı doğru kesiyorsa fiyat yükselir, aşağı doğru kesiyorsa fiyat düşüyordur. Eğer M A C D'nin dokuz periyotluk olan hareketli ortalaması olan sinyal çizgisi negatif bölgede yukarıya doğru kesiyor ise fiyatların yükselebileceği, eğer sinyal çizgisi pozitif bölgede aşağıya doğru kesiyorsa fiyatların düşebileceği yorumunu yapabiliriz. M A C D çizgisi sıfır çizgisini yukarı kesiyor ise fiyatların yükselebileceği, aşağı doğru kesiyorsa fiyatların düşebileceği sonucuna varılabilir. Bu kesme olayları eğer M A C D ile sinyal çizgisi pozitif bölgede ne kadar üstlerde kesişirse veya negatif bölgede ne kadar diplerde kesişirse yön değiştirme sinyali o kadar kuvvetlidir. Bu açıklamalar hiçbir zaman kesin değildir ve her zaman belirli bir olasılık ile gerçekleşebilir.